Merhaba, bu videoda veri tiplerini yani değişkenleri işleyeceğiz. Veri tipleri nedir? Öncelikle bir e, açıklamasını yapalım. Veri tipleri e, bizim günlük hayatta kullandığımız somut nesnelerin yazılımsal anlamda soyutlaştırılmış hali olarak düşünelim, düşünebiliriz. Örneğin biz e, bir matematik işleminde üç artı iki sayısını bir saniye üç artı iki sayısını yaptığımız zaman beş sonucuna ulaşıyoruz. Burada üç, iki ve beş sayısı birer aslında değişkendir. Yazılım dilinde yani bilgisayar dilinde bunlar birer değişkendir. Bunların her biri için birer tanımlama yapmam gerekmektedir. Peki ben bu ifadeleri e, değişkenlerle kullanabilmem için, kullanabilmem için nasıl bir tanımlama yapmam gerekiyor? C dilinde bazı değişken türlerini bu şekilde göstermiş. Resimde gördüğünüz gibi. Char, char karakter tipleri için, int yani integer tam sayı, float ve double da ondalıklı sayılar için. Aradaki tek fark double'ın biraz daha e, daha yüksek basamaktaki şeyi alabilmesidir, değer alabilmesidir. Şimdi de- değişken tanımlamayı göstereceğim. Örneğin üç artı iki işlemini yapalım şimdi. Programını yazalım. Tam sayı bir ifade olduğu için üç ve iki birer e, değişken oluşturacağım her biri için. Değişken tanımlamada dikkat edilmesi gereken noktalardan biri, değişken tanımlarken büyük ve küçük harf olayına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani A isminde bir değişken oluşturup büyük A isminde de bir değişken oluşturabilirim. Bu nedenle değişkenlerinizi oluştururken buna dikkat edin. Ee, küçük harfli değişken oluşturmayı özellikle öneriyorum. Çünkü ileride büyük e, harflerle oluşturulmuş değişken isimlerine sıkça karşılaşacağız. Bu nedenle şimdilik böyle alışmanızı tavsiye ediyorum. Ve oluşturduğunuz değişken isimlerini akılda kalıcı bir şekilde, e, yani anlaşılabilir bir şekilde koymaya çalışın. Örneğin ben iki tane sayının toplamını yapacağım için birinci değişkenim sayı bir virgül, ikinci değişkenim sayı iki virgül, bir de sonuç değişkenim olacak. Çünkü iki, iki tane değişkenin toplamını bir değişkene atmak zorundayım. Sonuçta bir, o da bir değer. Elimizde bulunan bir değer olacak. Buraya da toplam diyorum. Ve noktalı virgülle işlemi bitiriyorum. Peki nasıl değer atayabilirim bunlara? Sayı bir değişkenini yazıp eşittir deyip değerini verip noktalı virgül ve bitiriyorum. Tekrar sayı iki deyip eşittir deyip Değer atamasını yapıyorum. Ardından toplam sayı bir artı sayı iki deyip toplam değişkenine üç ve ikinin toplamını atıyorum. Burada önemli olan nokta eşittir'in bir atama operatörü olarak kullanılması. Yani burada mantıksal bir şekilde e, karıştırmamalısınız. Eşittir atama operatörüdür. Yani sağdaki değeri sola atar. Sağdaki değeri sola atar. Bu çok önemli. Burada mesela sayı bir ile sayı ikiyi toplayıp toplam değişkenine atıyor. Devam edelim. Ekrana yazdıralım. Printf e, işlem sonucu diyelim. Yüzde D. Küçük harfle özür diliyorum. Yüzde D. Yüzde D integer tipteki bir değişkenin ekrana çıktı şekline verilmesi için bir kullanılan aracı olarak düşünebiliriz. Çift tırnaktan ardından virgül koyup değişken ismini yazıyoruz. Ekrana çıktısını istediğimiz integer tipteki. Neden? Çünkü yüzde D yazdık. Integer tipteki değişkeni yazıyoruz. Çalıştırdığımız zaman işlem sonucu beş olarak sonuca ulaştık. Gördüğünüz gibi. Değişken tanımlama ve işlemi yapıp ekrana çıktısını yapmış olduk. Peki başka ne tür değişkenler var ve diğer değişkenlerde de yüzde D mi kullanıyoruz? Şuradan bir resim daha göstereceğim. Ee, char tipinde bir değişken, short tipinde bir değişken, yine aynı şekilde int, long int, unsigned int gibi değişken tipleri bulunuyor. Peki bunların arasındaki farklar nelerdir? Bu tabloyu eğer incelerseniz detaylı bir şekilde printf kullanımı, birazdan işleyeceğimiz scanf kullanımı ile beraber değişkenlerin alabileceği değerleri burada görebilirsiniz. Örneğin int tipinde bir değişken eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında değer alır. Bunların üzerindeki veya altındaki yani değişken değerlerinde taşma işlemi gerçekleşir. Bu yüzden kullanacağımız yani işlem yapacağımız değişkenlerin alabileceği değerlere göre seçmeliyiz. Örneğin çok büyük rakamsal ifadelerin kullanılacağı bir işlemde otuz iki binlik bir sınırı kullanmamamız lazım. Bu nedenle long int tipinde bir değişken kullanarak çok uzun, gördüğünüz gibi iki milyar civarında bir değer var.
Ondalıklı sayılarda da yine çok büyük değerler iş, işleniyorsa yine aynı şekilde ona göre değişken tipimizi seçmeliyiz. Burada dikkatinizi çeken, çekmenizi istediğim bir şey var. Int tipinde yüzde D ifadesini kullandık. Short tipinde de yüzde D ifadesini kullandık. Çünkü ikisi de int tipindedir. Yani tam sayı tipindedir. Char'da ise yüzde C ifadesini kullandık. Eğer burada yüzde D ifadesini kullanırsak programımız hata verecektir. Float tipte ise F, double tipte ise bir F ifadesi kullanıldı. Bu nedenle bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tabloyu sık sık incelemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu videoluk bu kadar.